Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Granny iki videosuna devam ediyoruz. Bugünkü amacım kapıdan kaçmak. Ee, kanala abone, abone like atmayı unutmayınız. Oyunumuza geçelim. Arkadaşlar nasılsınız? İyisiniz umarım. Allah iyilik versin. Ee, kanalımdan e, videolar izleyebilirsiniz. Kanalım ise Horror Gaming otuz bir altmış dokuz. Yok pardon, sadece Horror Gaming. Kanalda geliyor. Dede. Gelmesene lan it. Şöyle. Benzin. Kim gördü lan beni? Bir dakika. Granny git. Granny git.
Ne yapacağım? E tabii ben isterim.
İp okey okey. Güzel. Allah belanı versin Granny, sen nereden geldin? Dede uyuyormuş lan. Allah dede uyandı senin de. Üf, üf, üf. Allah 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 ekber. Tamam, yattık. Granny, neredesin lan? Sen git. Birden çıktım lan. Gelmiyor ki, bir saat bekliyormuş. Hemen gidelim şuraya da bakalım. Yok, buna gerek yok. Şimdi çık. Boş boş. Yok, gerek yok. Şuraya da bakalım. Tamam, bir elektrik keseceğiz. Tamam. Ben şimdi direkt dedenin anahtarını alayım.
Hemen açalım. Safe key. Hemen alalım.
Yok burada yapmıyorum. Hemen başlama ha.
<clears throat>
Yapmam ha.
Ne yanlış yere gidiyorum.
Hemen sıkıntını sesleme kuzum, yoruldum yoruldum.
Tamam, bu da burada kalsın, tamam. Bir crowbar'la Padlock key mi kaldı? Granny. Granny buga girdi galiba. Aman görüyor nasıl? I see you. Seni gördüm. Bir. Nasıl? Aa, evet lan, nasıl girmedi lan mermi? Ama ne pompalı değil mi lan bu? Ama pompalı değil mi arkadaşlar ya, of. Ay nişanımı. Ya dedeyi hallettik ya, ne güzel iş. Granny çıktı şimdi. Of. Uçmuş lan anasını satayım. Dede yok. Üst kat. Bence direkt üst kata çıktı. Dede kaldı. Dede gel lan. Karın gel lan aslında. Ama geliyor. Sen de git. Aa. Bir dakika. Ben şimdi neyi açmaya gittim ya?
Birinci alacağız. Oradan şey silah verecek bence. Ne yani, helikopter anahtarı yok. Yok. Şuradan ben anahtar verebilir mi? Bazen veriyor. Bazen veriyor. Da. Oğlum bu silah nerede lan? yirmi dakika. Şimdi ama et almam lazım. Geri gideceğim, o çocuğun yetini vereceğim. Oradan galiba bir crowbar verecek. Yüzde yüz. Yüzde doksan eminim yani. Garanti diyelim yani. Yani bayağı verme olasılığı yüksek. Sen yemeğini ye koçum. Aynen. Yani crowbar'la direkt aşağı açalım. Granny gelme, Granny, Granny, Granny. Allah belanı versin. Granny. Dede nerede? Dede gel. Dede gel. Onu da ver. Crowbar almam lazım. Hızlı hızlı hızlı. Handwheel kalmış değil mi lan? He ya, handwheel kaldı galiba. Handwheel. Padlock de var lan, o da var. Neyse hallederiz. Ne şu yanlış yere gidiyordum. Açak şurayı. Tamam. Birinci işlemimiz tamam. Sadece bir padlock key kaldı sadece. Hadi. Bir dakika. Allah karıştırıyorum var ya. Granny. Neredesiniz lan? Şimdi bir dakika arkadaşlar. Biz yukarıya bak, bak bakmadık değil mi? Ha, ona gerek yok. Evet. Tamam alalım.
Shotgun burada. Hemen kaçalım, o mermileri alalım, şunları da öldürek. Sonra chain cutter almam lazım. Hatta ben de chain cutter mı alsaydım lan? Ben niye öldürüyorum ki? Allah. Granny? İşte durmayayım hele ya. Engelliyor. Hadi Granny gel. Dede nerede? Dede gel. Ha, bu da geliyor. Abi nasıl işlemiyor Allah'ım ya. Sen sen tabancanı öldürürüm ben seni. Gel. Yine ben buna çok güzel fake atmam lazım. O tabanca alana kadar. Gel dede gel. Gel gel. Padlock gel yukarıda. Lan dede buradayım. Geliyor. Gel. Hadi ya, bir ton işim var zaten. Yok lan daha bitti zaten. Neyse tabancayı öldüreyim hele. Allah'ım nerede bu adam ya? Of. Gel, gel, geleceği de yok vallahi, ben direkt Padlock'ı da alayım, crowbar da alayım, direkt iniyorum. Ben niye geç bir saat bunları öldürmekle uğraşıyorum ki? Tamam geçiyoruz. Bitti, bu kadar. Bu kadar. Şu yere düşmesi var, hiç sevmiyorum. Merdivende bir şey var herhalde ya. Adam bunu düş diye koymayık. Granny orada. Bir dakika, Granny şimdi buradan gelecek. Lan amına ben nişanımız. Şimdi de yedide inşallah burada değil ya.
Uf. Ucuz yıktık. Hadi hadi. Lan git amınım ya. Üf. Granny. Granny gel. Allah'ım ben kafayı yiyeceğim ya. Uf. Tövbe estağfurullah. Ya boş ver ya. Crowbar'larla bas git. Üf, ellemeyeceğim. Bari Granny ölüp dede ölmeseydi. Şimdi bu daha zor. Her sesi geliyor. Benim bir taktiğim var. Hadi ya. Hadi Granny gelme Granny. Granny Allah rızası için gelme. Granny geliyor. Granny git. Şimdi ne kaldı? Padlock key. Ha tamam tamam bitti bitti. Ben direkt banyodan gireyim, bunu alayım. Basacağım kaçacağım. Hadi lan gidiyor. Oh be, hele şükür. Oh. Kaçtık vallahi. Arkadaşlar çok iyi kaçtık. Yani biraz bir şey ee, çok geç kaldık ya. Orada bir saat bunlarla oyalan, oyalanmasaydım daha kısa sürede bitirdik de. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Ee, ne diyecektim başka? Sağlıkla kalın, hoşça kalın.